Biz işe gidiyorduk.
Kezban Hanım. Gel gel. Gel Kezban Hanım. Bak ne diyeceğim sana. Kızın hattımızda. Saffet.
Kızım Saffet.
Evet.
Kızım.
Saffet hattımızda.
Yavrum Saffet. Saffet kızım. Ne olursun gel.
Saffet Hanım.
Efendim.
Annem ne olursun gel, baban ne halde yavrum.
Anne görüyorum, iyiyim ben. Niye üzülüyorsun sen?
Yavrum ne olursun gel beni kurtar yavrum.
Kurban olurum ben sana, ben iyiyim. Niye üzülüyorsun sen oralarda? Ben Sinan'ın yanındayım, bilmiyor musun?
Bak babam bu halde kızım, araba çarptı, ne olursun gel yanıma.
Biliyorum, görüyorum, izliyorum ben daha işte iki gün oldu daha bakalım.
Kızım ne olursun gel yanıma, seni çok özledim yavrum.
E anne Sinan'ın durumu biliyorum, ben nasıl geleyim ki onunla biliyorum.
Ciğerlerim yanıyor yavrum. <laughs> Esra Hanım'ı söyle, Esra Hanım'ı ara gel kızım. Onlar biletini kestirsinler yavrum.
Ay ay dur.
Yavrum.
Ay.
Tamam. Kezban teyze gel. Tamam Kezban teyze. Tamam.
Gel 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 gel.
Kezban teyze tamam. Kezban teyze tamam.
Şimdi ay dur dur.
Kezban teyze. Tamam. Kezban teyze.
Gel.
Kezban teyze. Tamam.
Gel.
Kezban teyze. Tamam. Gel Kezban teyze. Hadi gel. Tamam. Gel Kezban teyzeciğim. Tamam. Kezban teyze. Gel. Gel.
Şimdi arkadaşlar müdahale ediyor. Tabii heyecanlandı. Saffet Hanım, Saffet Hanım.
Efendim ablacığım.
Şimdi anneniz tabii çok kötü oldu. Ee, şey sizi çok özlemiş.
Gördüm evet.
Bir de çok uzun zamandır sokaklarda kalıyor. Babanız hasta. Kardeşinizin zaten durumunu biliyorsunuz.
Abla ben ben İstanbul'daydım da işte en son işte abimle falan tartışmamız oldu.
Evet.
Dövdüler İstanbul'da, ben de bıraktım geldim abla Ankara'ya Sinan'ın yanına.
Siz Ankara'da mısınız şu an?
Evet biz Ankara'dayız.
Ee, bu, bu arada buradayken çok zorluklar çekmişler tabii ki aileniz ve sizden hiç haber alamamış. Siz hiç ulaşamadınız mı?
Yok abla ben hiç iletişim kuramadım. Ben direkt oradan çıktım Sinan'ın yanına geldim onlarla tartışınca.
İyi. Şu an iyi. Anneniz iyi durumda Kezban Hanım. Kezban Hanım
E abla söyle iyiyim ben yani bir sıkıntım yok, bak içi rahat etsin, canım sağ çok şükür.
ya si, hiç rahat etmiyor. Anneler var ya görmeden, sizi sesinizi duymadan rahat edemiyor.
Evet.
Bu arada siz niye gittiniz? O Eminönü'nde ne oldu?
Ya orada abla tartıştık babamla abimle, dövdüler beni, ben de sinirlendim çıktım Ankara'ya geldim.
Neden tartıştınız Saffet Hanım?
Ya valla bilmiyorum abla ya, alkol almıştık biraz ondan dolayı herhalde.
Alkol almıştınız. Neden çıktı kavga?
Efendim abla?
Neden tartıştı? Yani Mustafa size niye kızdı?
Ya abla işte alkolün şeyi ya.
Etkisiyle tokat mı attı size?
E, aynen aynen. Ondan sonra ben de sinirlendim. Sinan'ın yanına geldim. Ki zaten Sinan çok iyi bakıyor. Abla olmasa ben zaten şimdi ölmüştüm.
Sinan kim bu arada Saffet Hanım? Gel gel benim yanıma oturt, buraya oturtsanıza.
O benim dört senelik erkek arkadaşım abla. Ben onunla beraber yaşıyorum.
Benim yanımda oturtsanıza. Gel gel Kezban Hanım.
Yavruма sarılmak istiyorum.
Tamam. Ay.
Tamam Kezban. Kezban tamam.
Bir dakika ben bir şey Kezban Hanım.
Kezban.
Gel seni ben bir konuşturayım Kezban Hanım.
Kezban tamam artık. Kezban. Kendine gel.
Kezban Hanım. Seni şimdi görsün öyle görmesin.
Kezban kendine gel diyorum.
Gel seni konuşturayım ben bir.
Ama dayanamıyorum yanıma.
Tamam kendine gel, buraya gel.
Ben seni konuşturayım gel.
Gel yanıma.
Gel yanıma sandalye getirin olur mu? Sen benim yanımda dur gel.
Yapma ya. Yeter.
Ama bana kavuştursunlar ciğerlerimi.
Tamam bak ben konuşacağım şimdi.
Kavuşun işte tamam çıktı.
Nefes Hanım'ın çocuğu nasılsa kızım da bana öyle.
Gel. Gel otur otur. Şimdi Saffet Hanım, Sinan kim bu arada?
Sinan benim erkek arkadaşım abla. Yani dört buçuk beş senedir ben onunla beraberim.
Dört buçuk beş sene tanıyor mu annenler?
Tabii tanıyor annemgil. Artı bir de bir zamanlar burada yani bizim oturduğumuz yerde biz Sincan'da oturuyoruz. Sinan hatta dedi ki İstanbul'daydı annemgil. Telefon etti, gelin size dedi ev tuttum dedi. Burada biz evde tuttuk. Gelmediler abla yani.
Ne zaman dediniz bunu?
Sinan elinden gelen her şeyi yaptı yani.
Sen e, Saffet anneni tekrardan istiyor musun yanına?
Abla biz onlara dedik yani gelin diye, onlar her şeye gitti.
Niye gitmiyorsunuz? Kezban Hanım bak seni çağırmış.
Abla ben konuşabilir miyim?
Konuş Ali Bey. Heh.
Bu yanına da alamaz. Bir şey de yapamaz. Bize bakamaz da.
Neden?
Bu zaten kendi halinde. Bu, bu insan kendi şeyine düşmüş yani.
Hı.
Zevkine, derdine bunlar böyle.
Sen Sinan'ı mı sevmiyorsun?
Kızım.
Ali Bey yanında olan Sinan'ı mı sevmiyorsun?
Ya ya ne işin var Sinan'la? Kocan değil bir şey dersen ne? Çocukların oradaki çocuklarına sahip çık. Ana baba. Ne işi var yani Sinan'ıyla Minan'la? Sinan kim yavrum? Kim Sinan? Kim Sinan?
Saffet Hanım size söylüyor Sinan.
Sinan kim ya? Ne Sinan'ı? Sinan elli sefer kurtardım senin elinden. Oğlumu sallamayla kesiyordu. Kellesini kesiyordu.
Kimi?
Saraycıktan aldım ben oğlumu onun elinden. Lan! Ne geziyorsun? Senin ne işin var onun yanında? Üç tane çocuğuna bak git de. Üç tane çocuğun var. Git de çocuklarına bak.
Saffet
Pavyonda
Ali Bey, Ali Bey bir saniye. Saffet Hanım, böyle bir şey doğru mu Sinan?
Sinan konuşmak istiyor ama ablacığım.
Doğru, herkes biliyor.
Sinan bir dakika, Sinan hattımızdaymış.
İnanımına tanımam ben ya, işim olmaz.
Bir dakika Ali Bey. Sinan Bey.
Efendim ablacığım.
Beni de keser o, beni de keser, ben biliyorum.
Bir dakika Ali Bey. Ali Bey öyle şey olur mu? Kes
O beni de keser sallamacı. Sallamacı beyefendi.
Ali Bey. Ali Bey durun. Sinan Bey şimdi babasının şüphelendiği bazı durumlar var.
Efendim ablacığım.
İddialarda bulunuyor. Benim kızımı zorla çalıştırıyor diyor. Öyle bir şey var mı?
Parasını yiyor.
Abla ve Saffet'e benim harcı Gölbaşından bunu niye kovmuşlar bu Ali'yi?
Bir dakika bir cevap alayım Ali Bey. Heh.
Sapık abla bu.
Ne koymuşlar? Allah Allah.
Hayvanlarla yatıyormuş bu, hayvanlarla. Köyde tavuk kalmamış, horoz kalmamış.
Öyle mi? Ha.
İle ilgili yani siz söylüyorsunuz ki işte hayvan...
Ben kurtardım abla bu kızı.
Ha.
Bunun abisi, abisi hepsi evde oturuyorlar.
Evet.
Kızı pavyona gönderiyor. Mustafa yok mu zorla git çalış da bize para getir diye. Ben aldım ellerinden, hep yalan.
Saffet'i mi yolluyorlarmış çalış diye?
Dört seneden beri.
Ee, Sinan Bey, Saffet'i mi yolluyorlar çalışsın diye?
Al Mustafa işte. Tabii abla ben aldım ellerinden ya. Kızı en son dövmüşler. Kız demiş ki bana yarım ekmek yapın demiş İstanbul'da.
Orada kızı zorla konuşturuyor.
Git de demiş çalış da demiş. Ekmeğini kazan, kızı dövmüşler bir de orada.
Bey, bir Saffet'i de alabilir miyim?
Şimdi parasını yiyorsun.
Saffet Hanım alabilir miyim Sinan Bey?
Al abla veriyorum.
Tamam.
Al da konuşalım.
Ya, zorla konuşturuyor benim kızımı, zorla.
He, zorla konuşturuyor, zorla.
Ha.
Saffet, Saffet Hanım.
Bıçağı dayadı boğazına, zorla konuşturuyor evde.
Saffet Hanım.
Efendim ablacığım.
E, aileniz sizin zorla konuşturulduğunuzu düşünüyor.
Zorla konuşturuyor, zorla.
Ya abla zorla falan değil de ben kapatmak istiyorum ya.
Sinan'ın bas... Saffet Hanım ben size
Bak zorla, zorla.
Kapat kızım, kapat.
birkaç birkaç soru sorayım, öyle kapatın olur mu?
Ha.
Zorla konuşturuyor.
Ha.
Çocuklarınızı merak ettim ben. Neredeler?
Benim çocuklarım eski eşimde abla.
Nerede?
Ne yapıyor?
İkisi.
Yatıyorlar eski yaşında ha.
Ben zaten görmüyorum yani. Babası bakıyor. Öbür Baran da zaten yurtta.
Hı.
Sıkıntım yok.
Ama niye?
İyi, sıkıntı yok zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Üç yaşında çocuğu niye yurda verdiniz? Size ihtiyacı vardır onun.
Abla ben gidip görüyorum zaten oğlumu. Sıkıntım yok.
Hı.
Tamam görüyorsun da sen niye gittin geri Sinan'ın yanına? Hani gitmeyeceydin? He? Hani beni bırakmayacaktın? Şimdi senin orada...
Ben ne yapayım? Babamla abim Eminönü'nde döverlerse ben de bırakır gelirim anne.
Tamam sen şimdi benim bu beni bu halde görüyorsun. Niye benim yanıma gelmiyorsun? Çünkü silahı bıçağı boynuna dayıyor. Zorla konuşturuyor.
Ölmedi mi o?
Peki Saffet Hanım, ben size açıkça sorayım. Şimdi siz de kadın kadına, ben, bir de annesiniz, şunu da sormak istiyorum. Sizin böyle zorla tutulma, zorla çalıştırma bir durum başınıza geldi mi?
Konuşamaz ki.
Ben şu an zorla tutulmuyorum ki abla.
Konuşamaz,
Zorla tutuluyor,
Evet.
konuşamaz.
zorla.
Peki aileniz hakkında...
Ben zorla tutulmuyorum yani. Zorla tutulsam e, sıkıntım yok. Ben Ankara'dayken de zaten aileme bakıyordum yani. Ondan dolayı da bir sıkıntım yok.
Peki ailenize bakıyordunuz ama Sinan Bey öyle iddialarda bulunuyor ki, yani çok kötü iddialar.
He.
Siz bunun doğru olduğunu, babanız hakkında özellikle. Siz bunun doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Zor, zorla konuşturuyor.
Sinan her şey hakkında doğru söylüyor.
Hı.
Şikayetçi olmadınız mı bu durumdan dolayı?
Hı.
Yok abla.
Ama bir istismardan bahsediliyor ya.
Vallahi abla ben çocuğumu kurtardım ya, sıkıntı yok ya. Önemli değil yani.
Ama çocuğunuz yurtta kurta yani
O bara, Baran, o Baran da yani o İstanbul sokaklarında ben ne halde olduğunu da gördüm yani.
ama bir şey söyleyeceğim.
Çocuk artık ölüyordu yani.
Böyle bir durum varsa eğer, böyle bir durum
Artık ciğerleri ben ben çocuğu yurda verdiğimde çocuğun ciğerleri bitmişti artık abla. Düşün sokakta yatmaktan.
neden neden ciğerleri sokakta yatmakta? Ama siz şu an evdesiniz.
Evet.
Neden eve almıyorsunuz?
Almaz ki, alamaz ki çünkü Sinan koymaz.
Evde yaşıyorsunuz ya.
Abla ben alacağım, zamanı var her şeyin. Ben gidip görüyorum çocuğumu.
Sinan çünkü koymaz.
Şimdi demin biraz önce bahsettiğiniz iddialar gibi şeyler doğruysa sizin şikayetçi olmanız gerekir. Onlar çok büyük iddialar. Şimdi burada açıkça söyleyemiyorum.
Vallahi Sinan bana dedi abla, Sinan öğrenmiş. Babamın çalıştığı kahvede de bilmiyorum bir şeyler falan demişler.
Ha, Sinan öğrenmiş ama Sinan e, sizle de ilgili bir şey söyledi ya.
Allah
Onu Sin...
Doğru söylüyor.
belanızı versin.
Doğru. Bir dakika. Doğru mu o? Ne olduğunu söylemiyorum. Sizinle ilgili olan doğru mu?
Doğru abla.
E konuşturuyor işte, oradan silahı dayıyor.
Hmm. Peki.
Bıçak şimdi boğazında onun.
Bıçak şimdi boğazında, isterse
Heh.
Ha.
Peki doğruysa bu.
konuşmasın.
Neden şikayetçi olmadınız?
Aferin kızım. Aferin kızım benim.
Aferin, babam bu halde, babana araba
Ha.
Abla ben ben zaten bir kere
çarptı. Sinan'ı mı tutuyorsun?
Ha.
olmuştum ben.
Bir kere siz şikayetçi oldunuz ama ben ba- biz baktık, araştırdık, bir şikayetiniz yok.
Aferin kızım. Hı.
Babana araba vurdu.
Çok eskiden abla, çok önceden.
Tamam, babana araba vurdu. Sen şimdi babanı mı tutuyorsun, Sinan'ı mı tutuyorsun? Baban kalça kırık kız, kalça dağılık. Sen niye gelmiyor da Sinan'ın yanında duruyorsun? Baban bitmiş kız.
Gelemez, gelemez.
Gelemez çünkü
Anne sen
Gelemez.
gelemezsin.
şimdi diyorsun ki babanı mı tutuyorsun, Sinan'ı mı tutuyor?
E sen Sinan'ı tutuyorsun.
E bana doğru düzgün sahip çıkmıyorsunuz ki yani. Sinan abi bana sahip çıkıyor. Ben bak ben hastalandım. Ben kaç gündür hastayım. Bana Sinan bakıyor. Ben öldüm ölecektim.
Sinan mı bakıyor?
Benim de durumum iyi değildi.
Tamam, sen benim yanıma geleceksin.
Sahip çıksanız ben böyle olur muyum? Adam bana sahip çıkıyor ne güzel.
Sen benim yanıma geleceksin. Doğru, seni çalıştırıyor, senin paranı yiyor Sinan. Niye Sinan'dan da hamileymiştin?
Sin
Sinan aldırmış ya bebeği. Niye aldırıyor o zaman?
Sinan Bey, ben, Sinan mı beni çalıştırıyor? Sinan beni çalıştırıyor.
Çalıştırıyor tabii.
Paramı yiyor.
Sen benim yanım...
Ya bıçak boğazında onun.
Sen, senin boğazında şimdi bıçak var senin.
O boş bırak.
İftiracı Sinan.
Peki e, Saffet Hanım, Saffet Hanım eğer bir baskı, bir şey altındaysanız bize söyleyin,
Abla ben kapatmak istiyorum ya.
Var var.
biz şikayette bulunalım.
Baskı var var.
Hayır ablacığım, ben
Var.
Konuşamaz ya.
bu gül gibi adamdan niye şikayetçi olayım?
Var var.
Niye baskı altında durayım ya?
Onu öldürür öldürür.
Sizin e, Sinan Bey sizin erkek arkadaşınız mı, sevgiliniz?
Neredeyse öldürür onu.
Çağ dayıyor boğazına var.
Sizi çalıştırıyor mu?
Çalıştırıyor. Kızım onun elinden kurtulamıyor.
Ben abla ben Sinan olmasa ben şimdiye çoktan ölmüştüm yani, yaşamıyordum ki.
Peki şu an şu an siz çalışıyor musunuz Saffet Hanım?
Hayır ben çalışmıyorum. Sinan çalışıyor, bana bakıyor.
Sinan Bey ne iş yapıyor?
Mafya babası bakıyor. Babası pazarcı.
Sinan Bey pazarcı.
Pazarcı.
Babası pazarcı.
Mafya falan değil ya, ne mafyası ya.
Peki
Senin Sinan senin üstünü başını yırttığında seni gecelikle ayakkabısı sokağa atıp da Sincan'da yanımıza gelmedin mi? Şimdi niye geziyorsun sen Sinan'ın yanında? Aynı konuları yine yaşayacaksın kızım.
peki doğru mu bu annenizin söylediği şey?
Doğru, doğru.
Yo ben hiçbir şey yaşamam daha.
Niye doğru yaşadın ya kızım işte gecelikle ayağın yalık seni sokağa atmış da oradan taksi çevirmişsin de yapracıktan Sincan'a geldin ya yanımıza kızım. Niye doğruları konuşmuyorsun?
O cezaevindeydi ya, yeni çıktı o.
Cehennemin dibine çıksın. Baban ölünce mi geleceksin kızım ölüsüne?
Sinan Bey neden cezaevindeydi?
Diyor.
Sinan Bey neden cezaevindeydi?
O eski eşinden dolayıydı. Dosyaları vardı abla, yattı çıktı.
Eski eşine bir şey mi yapmış?
Ya yok, tartışma falan olmuş. Eski eşi de şikayetçi falan olmuş.
Tartışma olunca cezaevinde yani yatmaz ama tartışmayla cezaevinde yatılmaz.
Ondan sonra denetimdeydi. Yattı çıktı yani, bir sorunu yok şu an.
Bir şey mi yapmış eski eşine?
Efendim abla?
Tartışma olsa cezaevinde yatmaz. Hüseyin Bey de burada avukatımız.
Yok şey e, ya mesaj, e, küfürlü mesaj falan atmış galiba. O da sürekli eşi de
Ondan da yatmaz.
Şimdi bak
sürekli şikayetçi olmuş, ondan
Ee, Hüseyin Bey
Sa, Sa,
dolayı.
avukatımız yatar mı hakaretten?
Sa, Saf, Saffet Hanım. Şimdi e, hakaret etmeyle şunla bununla cezaevinde yatılmıyor.
Efendim?
Aynen.
Yani önemli bir suç olması lazım. Çünkü
Ya eski dosyaları vardı Sinan'ın.
ya bayağı bir dosyası, bayağı bir dosyası olması lazım.
Denetimdeydi. Cezasını yaptı çıktı.
Öyle üç beş yıl için artık yatılmıyor cezaevinde.
Bayağı.
Hı hı.
Ağır suçlarınız olması lazım. Ağır suçlarınız. Yani cezaevinde yat.
Ne?
Sinan Bey, Saffet Hanım, Sinan Bey'i bir telefona verebilir misiniz?
Konuşturuyor oradan bak. Konuşturuyor oradan bak, kızımı konuşturuyor.
Ben Sinan Bey'e bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun ablacığım, dinliyorum.
Sinan Bey şimdi
Abla Hüseyin Bey'e söyler misiniz şu anda? Söyleyin mi? Kadına karşı bütün işlenen suçlar dörtte dört abla. Hepsi çimdik yatıyor.
hı, size söylüyor.
Tamam doğru.
Evet.
Ama ne suç işlediniz kadına karşı?
He, ee, nasıl o zaman yatılmıyormuş hakaretten?
Kadına karşı ne suç işlediniz işte?
Ya söylüyorum işte ben sana, mesaj çekmişim mesela, çekmiş, atmışım, ceza vermiş, hakimin verdiği bana dörtte dört ceza.
Mesajda.
Nasıl ben hakaretten yatamıyorum? Yattım işte.
Sırf hakaretten yattınız yani.
Ha, yok, ben en son çıktığımda öldürmeye teşebbüsten yattım.
Heh.
Ha şöyle doğru söyleyin ya.
Tamam.
Yo benim sana zaten yalan söyleyecek bir şeyim yok ki, ben sana niye yalan söyleyeyim?
Sinan Bey, Sinan Bey ben şunu merak ediyorum.
Efendim ablacığım.
Şimdi Ali Bey hakkında çok büyük iddialarda bulundunuz. Ama Bunları canlı yayında öyle kelimeler kullanmıyorum.
Bir gel de
Şunu soracağım. Ali Bey hakkında neden Saffet Hanım hiç şikayetçi olmamış bu kadar büyük iddialara?
kızı işte baksana abla otuz kilo kalmış kıyamıyor. Eminönü'nde yatıyor diyor. Bana buraya geldi en son geldiğinde abla. Saffet o çocuğun bezini çıkartmış o baranın. Bir...
Bu tarz iddialarda şikayetçi olmak lazım.
Efendim.
Bahsettiğiniz şeyler çok hani bir suçun en büyük hali yani artık söyleyemiyorum ama.
Ben abla ben bu ben bu kızı ben bu kızı dört seneden beri nasıl ben bıçak altında tutuyormuşum, silah altında tutuyormuşum ya, kurban olayım ben hiç mi evden dışarı çıkmıyorum ya.
E, e benim kızım söyledi.
Kıza diyorlar ki git de çalış kız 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 yarım ekmek istemiş.
Be, benim kızım söyledi sen boğazına silahı day dayıyormuşsun. Bıçağı da boğazına dayıyormuşsun. Benim kızımı öyle konuşturuyormuşsun. Benim kızım söyledi.
Vallahi senin kızın şimdi prensesler gibi hayatında sen dört
Öyle mi?
Ya ha ha.
milyara sonradan ayakkabı mı
Ee, yarın iki gün sonra
Tabii
giydin Kezban Allah'ın için
yine kapıya
pavyonda,
ya.
atarsın.
pavyonda parası geldiği zaman ben de prenses gibi yaşadım.
He, biraz sonra
Benim
Bana da pavyondan bir
atarsın.
benim param da var, pulum da var.
karı prenses para getirse ben
Sen merak etme, sen
Bir
de
benim paramın kayası
dakika
prenses yaparım oğlum.
değilsin.
duyamıyorum. Ef-
Ben harcıyorum koç gibi. Senin kızının getireceği bir milyar yedi yüz milyon lira benim.
Ha. Tamam mı oğlum?
Anneyi gördünüz. Anne çok kötü oldu. Babası da çok kötü halde biliyorsunuz kaza geçirmiş.
O kızım gelecek benim yanıma.
En azından bir siz de biz de uç- e, biletlerini alalım. Bir gelin onlar birbirini bir görsün kavuşsun. Anne çok kötü durumda, baba çok kötü durumda. Siz de yardımcı olun.
Burada, kızı burada, anahtar da elinde. Ben ne yapıyorlarsa kendi kızı bilir. Sürünmek istiyorsa gitsin sürünsün abla.
Ama öyle derseniz gelmez ki sürünmek istiyorsun. Bari bir kere gör.
Beni alakadar etmez abla ya. Ben kızı kendi bırakmıyor beni.
Hay bir kere görmeye gelsin.
Kızı kendi bırakmıyor. Kendi kendi.
Bir kere görmeye gelsin, görmeye annesini.
Yok abla en son lan ne oldu anlatsana işte. Kız demiş ki yarım ekmek
Kurtulabilse gelecek.
Bir dakika.
yapın bana demiş. Baba demiş.
Tabii benim kızım gelir.
Ne demiş duyamıyorum. Bir daha söyleyin.
Eminönü'nde bunlar yatıyorlarmış. Kız demiş ki çöp topluyorlarmış abla. Kız acıkmış. Abi demiş Mustafa'ya karnım acıktı. Git çalış da demiş. Kendin demiş kazan demiş. Ben sana ekmeği nereden bulacağım demiş. O da demiş ki sen ne yapıyorsun? Kızı Eminönü'nde dövmüşler. Oradan esnaflar gelmiş Mustafa'yı dövmüşler. Kolunu kırmışlar işte. Hepsi mi yalan?
Şimdi biz burada ağırlayacağız ama Saffet Hanım. Öyle Eminönü'nde sokakta falan ağırlamayacağız. Burada annesiyle bir kavuşturalım. Kadın çok kötü.
Kaç kere gittiler abla sen bunları bilmiyorsun. Bunlara Müge abla şeyden Gölbaşı'ndan ev tuttu. Belediye başkanına içip içip küfür etmişler.
Sen niye benim kızımı salmıyorsun lan, alıkoyuyorsun? Nikahlı karın mı? Niye benim kızımı benim yanıma göndermiyorsun?
Göndereyim rezil mi edeceksin? Yarım ekmek için gene döveceğiniz mi?
Gönder, geri dönecek, gönder. Sen nikahlı kocası mısın?
Sen anne değilsin ki sen.
Sen anne olsan kızını pavyona götür de kiramızı öde çalıştır.
Sen nikahlı kocası mısın? Benim kızımın nikahlı kocası mısın?
Çalıştır demezsin sen. Sen Fatih'te ben abla, Esra abla.
Zorla konuşturuyorsun, zorla, zorla.
Evet. Heh, Sinan Bey.
Dinliyor musun abla? Ablacığım Allah rızası için beni bir dinle bak. Bunların Fatih'te evleri varmış. Beni tanımadan önce bana Saffet anlatıyor. Saffet'i pavyona götürüyorlarmış. Çalıştırıyorlarmış o abisiyle ikisi. Kız da kirayı verip gidiyormuş.
Hayda.
Hadi yalan mı söylesin?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Fatih'te oturmamışlar mı
Git oğlum git
Yani
bir sor.
ya. Ya bırak ya.
ailesinin pavyonda çalıştırdığını iddia ediyorsunuz.
Boğazına bıçağı dayayıp da konuşturma benim kızımı. Öyle bir şey yok, hadi
Abla
İspat et oğlum,
hadi.
hep yalancı bunlar.
ispat et, öyle bir şey yok.
Şunlar ne bakacak?
Hadi işine
Ben Saffet'i
Niye ses kısıldı?
bak ya, hadi ya.
götürsem neyle besleyecekler kızı ya Allah rızası için.
İşte kesiyor işte, boğazına dayıyor bıçağı.
Bir dakika. Ee, Sinan Bey sesiniz kısıldı. Şimdi iki taraflı iddia var. Ali Bey iddia ediyor ki benim kızımı pavyonda Sinan çalıştırıyor.
Çalıştırıyor.
Sinan Bey iddia ediyor ki anne babası pavyonda zorla çalıştırıyor diye.
Ben kızımı hiç çalıştırmam. Sinan çalıştırıyor benim kızımı.
Hangi pavyondaymış Esra abla şimdi? Nerede çalışıyormuş?
Sen çalıştırıyorsun Rüzgarlı'da.
Şu an çalışmadığını söyledi Saffet.
Nerede çalışıyormuş Esra abla?
Saffet Hanım çalışmadığını. Bakın Sinan Bey, sizin yapmanız gereken, istiyorsanız yalnız bırakmak istemiyorsanız siz de gelin. Burada annesi bir görsün. Çünkü yazık, anne babadır bunlar, ne olursa olsun bir görsün kavuşsun.
Abla ne babası bu bu?
İşine bak hadi.
Bir dakika.
Lan ne parası var
Öyle bir şey yok.
Hasretleri atacaksın.
senin kızının lan? Senin kızının her şeyini ben alıyorum lan, sen deli misin?
Öyle bir şey yok. Boğazına bıçağı dayayıp da konuşturma benim kızımı zorla. O kızım benim yanıma gelecek. Ben çok zor durumdayım.
Madem Esra abla, madem ben
Ağzına silah sokmuşsun kızımın lan.
Ağzına silah sokmuşum benim kızımın ağzına.
dayıyormuşum da bunlar ana babaymış da. Esra abla bak yalanı söyleyeyim mi?
Şimdi Sinan Bey, Sinan Bey siz farklı konuşuyorsunuz.
Abla yalan, abla Esra abla bak bana iki saniye müsaade ver.
Bırak abla onu dinleme ya, o
Yalanlarımı
Tamam bakın şunu
mafya.
çıkartayım mı?
diyeceğim. Siz Ali Bey'den,
O mafya.
Yok yalanımı çıkartayım mı abla bak çıkartayım mı?
Ali Bey, Sinan Bey, Sinan Bey bir beni dinler misiniz?
Abla ben madem
Benim kızımı
Sinan Bey,
ben kızın boğazını...
göndermiyor.
şunu söylemek istiyorum. Bakın siz bir farklı iddiada bulunuyorsunuz. Çok kötü, çok inanılmaz çirkin, yani olmayacak şey bir iddia. Ee, aynı zamanda Ali Bey de sizin hakkınızda iddiada bulunuyor. Şimdi burada bunların hepsine iddia demek zorundayız. Çünkü hiçbir şikayet yok ortada. Şimdi kızın başına böyle bir şey gelse şikayetçi olması gerekiyor. Bu, neden ailesinin yanında kalmaya devam etsin? Bu ayrı. Diğer yandan ise anne burada, annenin yaptığı bir şey yok. Madem babasına kızıyorsunuz ama annenin yaptığı hiçbir şey yok. Neden annesini görmesin? Gelsin görsün annesini. Yazık değil mi, nasıl ayılıp bayılıyor kadın? Getirin kızı, niye siz de bu kadar ısrarla gelmemesini istiyorsun?
Sen ne diyorsun abla, sen dört buçuk seneden beri ben bu kızın boğazına bıçağı dayamışım da niye gidip beni polise şikayet etmemişler?
Var var, Plevne
Evet, orada da o
Ettim oğlum, var var.
Karakolu'nda var.
doğru.
Var var.
Plevne
Doğru.
Etmemişler
Var.
Karakolu'nda var.
abla. Niye gelip kızlarını almamışlar?
Plevne karakolunda benim şikayetim var oğlum, var. Var, daha hala sürüyor, var.
Ya abla bıraksınlar hayatları yalan. Beni tanıyorlar bak, kendileriyle
Var var. Ha.
Plevne
uğraştırmasınlar beni Allah
Ha.
Karakolu'nda var var, ifade var.
rızası için. Bizim de
Lokantaya
Daha
kimseyle
sallamayın.
sürüyor.
çıktığımız yok.
Oğlum sallamayla karımı, kızımı, çoluğumu, çocuğumu
Yapmacık da benim evime kadar biliyorlarmış da polisi niye arayıp da
Bir dakika, aynı anda konuşmayın
lokantaya sokmuşsun.
benim kızıma bıçak dayadı deyip de
Ali Bey.
Ha.
Bir duyamıyorum, aynı anda konuşmayın.
almamışlar kızlarını.
Ha.
Sinan Bey, en doğru yol en azından annesiyle görüştürmeniz.
Efendim ablacığım.
Tamam, hadi babayı da görüştürmeyin.
Sen abla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben, ben o kızı oraya gönderdim. Sen orada hiçbir şey yapmayacaksın. Üç gün sonra bu kız gene karton toplayacak. Sen onun vebaline gireceksin mi? Ondan sonra ben de istemeyeceğim bu Saffet'i.
Sinan Bey, Neden size döndürtmeyeyim?
Abla bak. Bak şimdi ben dışarıya çıkayım evden, tamam mı?
Heh.
Çıkayım bak buradan, çıkayım bak evden. Sen kızla tek başına konuş, anahtarı da eline vereyim, hatta o çıksın konuşsun.
Evet.
Kız zaten gelmiyor, kızı dövmüşler yarım ekmek için diyorum. Sen de hala diyorsun ki anadır babadır. Ne ana nerede abla? Ev nerede? Anne nerede? Baba nerede?
Ama annesi dövmemiş ki onu.
E tabi ben, ben kızıma bir tokat vurmadım.
Ya ne görmek istiyormuş, görmek istiyormuş da niye gelmemiş hiç görmemiş.
Ben kızıma bir tokat vurmadım.
Karını geldi buraya kapıyı attı gitti en son bizim başımıza.
Şimdi Sinan Bey, biz aracı olalım diyoruz. Biz aracı olalım, annesiyle bir sarılsın.
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki gelsin, tamam mı?
Heh.
Kızı gene kandıracaklar, gene dövecekler. Sen bilmiyorsun abla olayları, hiçbir şey bilmiyorsun.
Burada dövemezler. Burada kalmasın. Akşamına dönsün diyorum ben. Gelsin gündüz.
Yani gö göğsünü al, ne yapıyorsan yap. Al ben sana vereyim abla, Esra abla Saffet'e.
Tamam. Saffet.
Sen konuş. Al senin.
Saffet Hanım.
Ya ben...
Saffet Hanım, anneniz çok kötü durumda ya.
Alo.
Siz bir günlüğüne gelin, akşamına dönün.
Biliyorum ablacığım.
Bir günlüğüne gelin bari, kadıncağız yazık. Adam yürüyemiyor. Yani hiç mi acımıyorsunuz? Bir kere görsün sizi, akşam dönün kal.
Ben gelemem abla, ben nasıl geleyim?
İşte bak
Niye?
Hı.
Bileti biz alırız.
öğretiyor işte öğret. Öğretiyor.
İzin vermez ki o.
İzin vermez çünkü Sinan.
Hı.
Bileti biz alırız.
Vay yavrum.
Akşamına dönün, kalmayın.
Bıçak şimdi boğazında onun.
Yani
Yok ablacığım ya, biz gelemeyiz.
Kim bilir ne halde benim kızım şimdi ne halde orada.
peki annenize hiç mi üzülmediniz?
Ben üzülüyorum anneme, niye üzülmeyeyim? O ayrı bir şey.
Ciğerimi
Ama niye bir kere sizi
Sonuçta ben de bir
yaktın kızım, ciğerimi
görsün?
anneyim abla.
ciğerimi.
Bir kere sizi görsün.
Ciğerimi yaktın sen benim ciğerimi.
Burada kimse sizi zorla tutamaz bu arada.
Sen benim ciğerimi yaktın.
Kimse tutamaz zorla. Bir kere görsün ama.
Göz nurumdun, göz nurum, göz nurum. Ciğerimi yaktın sen benim.
Yok abla, biz gelemeyiz ya.
Göz nurumdun, ciğerimi yaktın. Ben herkes... Aha gelinim burada. Gelinim desin, gelinim yanımda.
Ben konuşmak istemiyorum abla, kapatmak istiyorum.
Bir günden bir güne benim kötülüğüm. İkinci gel, ilk gelinim de bağlansın. Yeğenlerim bağlansın.
Bak kapandı.
Heh.
Hangisine bir yan gözden bakmışım?
İstemiyor çünkü kapattı.
Hangi insana, hangi komşum bir kötülük yaptıysan bağlansın.
Çünkü bıçak dayalı konuşamıyor. Yay.
Şimdi şöyle çok ağır ithamlarda bulunuyorlar.
Yazıklar olsun kızım sana. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun
Aynen yayını kapattı.
Çok ağır
kızım sana.
Evet.
iddialar var.
Yok.
Yazık.